Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk. Ah, geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey talan.
Meral Hanım'ın talimatı var. Gidiyorsun yurda hemen, Kader Hanım'ı yurttan alıyorsun, buraya getiriyorsun.
Peki Ejder Bey.
Ama sallanmıyorsun, bunları acele yapıyorsun. Bir de bana taksi çağırıyorsun.
Tamam Ejder Bey.
E daha şimdi sallanma dedim. Güzel. Her şey hazır. Hadi bakalım.
Ya yardım edin!
Ah. Ah. Tam amcamın tüm servetine kondum derken kader mahkumu olacaksın. Ay. Sevmedim bu espriyi. Soğuk espri bu, haklısın.
Bu kapı niye açık ya? Meral. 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 Allah Allah. Bu evde niye kimse yok ya? Terk edilmiş gibi. Ya Meral, oyun mu oynuyorsun benimle?
Meral? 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 Meral ne oldu? Meral? Meral? Ne oldu ya? Meral kalksana. Meral? Meral, Meral kalksana. Ya yardım edin. Meral, Meral kalk. Ya Meral, ya yardım edin, kimse yok mu? Meral, Meral, ya yardım. Ya sen kimsin? Ya yardım edin! Yardım edin! Ya yardım edin! Yardım edin! Ya!
Aa. Yeşim. Bu bıçak ne ya? Peki bu kan? Ha? Kan. Ne oluyor ya? Her yerde kan var. Bir, bir yerimi kestim herhalde. Yo, hiçbir yerimi kesmemişim. Allah'ım çıldıracağım. Burcu, Macide abla. Kimse yok mu? Ya, ya kime diyorum ya, çıldıracağım. Allah'ım sen bana yardım et. Meral, hatırlamaya çalış. Hatırlamaya çalış. En son, en son odadaydım. Sonra mutfakta uyandım. Ya ben mutfağa nasıl gittim ya? Macide abla!
Ya bana yardım edecek kimse yok mu ya? Hocam. Macide abla harika, Burcu. Ya kimse yok mu ya? Çıldıracağım ben. Ne oldu bana, ne oldu? Ne oluyor ya, ne oluyor? Tam çıldıracağım. Ne oluyor ya, ne yaptım?
Meral Hanım.
Hasan abi, iyi ki geldin. Evde kimse yok mu?
Meral Hanım iyi misiniz?
Ya değilim. Ya bir yerimi kesmişim ama canımda hiç acım yok ki.
Yüzünüzde kan var.
Benim kanım değil ki bu. Ya evde birileri var mı? Kesin onlar olanları görmüştür.
Kader Hanım görmemiş mi?
Kader mi? Kader ne alaka ya?
Kader Hanım sizin yanınızdaydı. Eve sizi görmeye girdi.
Kader buraya mı geldi anlamadım ben.
Geldi ya Meral Hanım. Hatta yurttan ben alıp getirdim kendisini buraya. E, siz öyle istediniz.
Ya sen iyice beni delirtmek mi istiyorsun ya? Ya ben senden öyle bir şey istemedim ki.
Yurttan Kader'i alıp villaya getir demişsiniz. Ben de öyle yaptım. Sonra içeriye girerken gördüm kendisini.
Kader şu an villada mı?
Kader'i tekrar yurda götürmek için kapıda bekliyordum ama dışarı çıktığını görmedim.
Ya bağırdığımda neden gelmedi ki o zaman? Kader!